Kara delik nedir? Kara delikler nasıl oluşur? Kara delik türleri neler? Bir kara delik, dünyayı yok edebilir mi? Bu videomda, her dönem merak edilen sorulara yanıt vermeye çalıştım. Öncelikle kara delik nedir? Özetle bahsetmem gerekirse, bir kara delik, uzayda bulunan ve kütle çekim kuvvetinin çok fazla olduğu yerdir. Bu çekim, o kadar fazladır ki, ışık bile kaçamaz. Kütle çekiminin, bu denli yüksek olmasının sebebi, maddenin çok ufak bir alana sıkışmış olmasıdır. Bir yıldız, ömrünü tamamladığı zaman, böyle bir durum gerçekleşebilir. Aslında kara delikler, ölü yıldızlardır. Çünkü büyük kütleli bir yıldızın yakıtı bittiğinde, kendi üzerine çöker ve bir kara delik oluşturur. Kara delik, çekimsel tekillik denilen bir noktaya, konsantre olmuş kütleye sahiptir. Bu kütle, kara deliğin olay ufku denilen ve söz konusu tekilliği merkez alan bir küreyi oluşturur. Bu küre, kara deliğin uzayda kapladığı yer olarak da düşünülebilir. Kütlesi, Güneşin kütlesine eşit olan bir kara deliğin yarıçapı, yalnızca 3 kilometre kadardır. Peki, kara delik kavramı, ne zaman, nerede, kim tarafından ortaya atılmıştı? Kara delik kavramı, ilk olarak 18. yüzyıl sonunda, Newton'un evrensel çekim kanunu kapsamında doğmuştur denebilir. Fakat, o dönemde, mesele yalnızca kaçış hızı ışık hızından daha büyük olmasını sağlayacak derecede kütleli cisimlerin var olup olmadığını bilmekti. Dolayısıyla, kara delik kavramı, ancak 20. yüzyılın başlarında ve özellikle Albert Einstein'ın genel görelilik kuramının ortaya atılmasıyla fantastik bir kavram olmaktan çıkmıştır. Einstein'ın çalışmalarının yayımlanmasından kısa süre sonra, Karl Schwarzschild tarafından Einstein'ın alan denklemlerinin merkezinde, kara deliğin varlığını içeren bir çözümü yayımlanmıştı. Bununla birlikte kara delikler üzerine ilk temel çalışmalar, varlıkları hakkındaki ilk sağlam belirtilerin gözlemlerini izleyen 1960'lı yıllara dayanır. Kara delik içeren bir cismin ilk gözlemi, 1971'de Uhuru uydusu tarafından yapıldı. Uydu, Kuğu takım yıldızının en parlak yıldızı olan, Cygnus X-B çift yıldızında X ışınları kaynağı olduğunu saptamıştı. Fakat, kara delik terimi, daha önceden, 1960'lı yıllarda Amerikalı fizikçi John Wheeler vasıtasıyla ortaya atılmıştı. Bu terimin terminolojiye yerleşmesinden önce ise, kara delikler için, Schwarzschild cismi ve kapalı yıldız terimleri kullanıldı. Kara deliğin tarihinden kısaca bahsettiğimize göre, konu başlığımıza geri dönmenin zamanı geldi. Yıldızlar arası, yani milyonlarca kilometre uzaklıklar söz konusu olduğunda, bir kara delik, herhangi bir kozmik cisim üzerinde, kendisiyle aynı kütleye sahip bir kozmik cisminkinden daha fazla bir çekim kuvveti uygulamaz.
Yani, kara delikleri karşı konulamaz bir kozmik aspiratör olarak düşünmemek gerekir. Örneğin, Güneş'in yerinde, onunla aynı kütleye sahip bir kara delik bulunsaydı, Güneş sistemindeki gezegenlerin yörüngelerinde herhangi bir değişim olmayacaktı. Birçok kara delik türü mevcuttur. Bir yıldızın çekimsel içe, başka bir deyişle kendi üzerine çökmesiyle oluşan kara delik türüne, yıldızsal kara delik denir. Bu kara delikler galaksilerin merkezinde bulundukları takdirde, birkaç milyarlık güneş kütlesine kadar çıkabilen devasa bir kütleye sahip olabilirler ve bu durumda dev kara delik veya galaktik kara delik adını alırlar. Kütle bakımından kara deliklerin iki uç noktasını oluşturan bu iki tür arasında, kütlesi birkaç bin güneş kütlesi olan, üçüncü bir türün bulunduğu düşünülür ve bu türe orta kara delikler denilir. En düşük kütleli kara deliklerin ise, kozmos tarihinin başlangıcındaki büyük patlamada oluştukları düşünülür ve bunlara da ilksel kara delik adı verilir. Bununla birlikte, şu ayrıntıya da yer vermeliyim. İlksel kara deliklerin varlığı hali hazırda doğrulanmış değildir. Bir kara deliği doğrudan gözlemlemek imkansızdır. Bilindiği gibi, bir nesnenin görülebilmesi için, kendisinden ışık çıkması veya kendisine gelen ışığı yansıtması gerekir. Oysa kara delikler çok yakınından geçen ışıkları bile yutmaktadırlar. Bununla birlikte, varlığı çevresi üzerindeki çekim icraatinden, özellikle mikrokuasarlarda ve aktif galaksi çekirdeklerinde, kara delik üzerine düşen, yakınlardaki maddenin son derece ısınmış olmasından ve güçlü bir şekilde X ışını yaymasından anlaşılmaktadır. Böylece, gözlemler dev veya ufak boyutlardaki bu tür cisimlerin varlığını ortaya koymaktadır. Bu gözlemlerin kapsadığı ve genel görelilik kuramına uyan cisimler, yalnızca kara deliklerdir. Kara delik, diğer astrofizik cisimleri gibi, bir astrofizik cisimdir. Doğrudan gözlemlenmesinin çok güç olmasıyla ve merkezi bölgesinin fizik kuramlarıyla tatminkar biçimde tanımlanamaz oluşuyla nitelenir. Merkezi bölgesinin tanımlanamayışındaki en önemli etken, merkezinde bir çekimsel tekilliği içeriyor olmasıdır. Bu çekimsel tekillik, ancak bir kuantum çekimi kuramıyla tanımlanabilir ki, günümüzde böyle bir kuram bulunmamaktadır. Buna karşılık, uygulanan çeşitli dolaylı yöntemler sayesinde, yakın çevresinde hüküm süren fiziksel koşullar ve çevresi üzerindeki etkisi mükemmel biçimde tanımlanabilmektedir. Öte yandan kara delikler, çok az sayıdaki parametrelerle tanımlanmaları bakımından, şaşkınlık verici nesnelerdir. Yaşadığımız evrendeki tanımları yalnızca 3 parametreye bağlıdır. Kütle, elektriksel yük ve açısal momentum. Kara deliklerin tüm diğer parametreleri, boyu, biçimi vesaire, bunlarla belirlenir. Bir kıyaslama yapmak gerekirse, örneğin, bir gezegenin tanımlanmasında, yüzlerce parametre söz konusudur ki, bu parametreler, yasal bileşim, elementlerin farklılaşması, konveksiyon, atmosfer ve buna benzer parametrelerdir.
Bu yüzden 1967'den beri kara delikler yalnızca bu üç parametreyle tanımlanırlar ki, bunu da 1967'de Werner Israel tarafından ortaya atılan saçsızlık kuramına borçluyuz. Bu, uzun mesafeli temel kuvvetlerinin yalnızca kütle çekimi ve elektromanyetizma oluşumunu da açıklamaktadır. Kara deliklerin ölçülebilir özellikleri, yalnızca bu kuvvetleri tanımlayan parametrelerle, yani kütle ile elektriksel yük ve açısal momentumla verilir. Bir kara deliğin kütle ve elektriksel yükle ilgili özellikleri klasik genel göreliliğin olmadığı, fiziğin uygulanabileceği olağan özelliklerdir. Kara deliğin kütlesine oranla bir kütle çekim alanı ve elektriksel yüküne oranla bir elektrik alanı vardır. Buna karşılık, açısal momentum etkisi, genel görelilik kuramına özgü bir özellik taşır. Kendi ekseni etrafında dönen kimi kozmik cisimler, yakın çevrelerindeki uzay ve zamanı da sürüklemek eğilimindedirler. Lense-Thirring etkisi denen bu fenomen, şimdilik Güneş sistemimizde gözlemlenmemektedir. Kendi ekseni etrafında dönen kara delik türü, çevresindeki yakın uzayda bu fenomen, inanılmaz ölçülerde gerçekleşmektedir ki, bu alana, güç bölgesi, orijinal adı ile, ergoregion veya güç küresi adı verilmektedir. Işık ve maddenin artık kaçamadığı bölgeyi sınırlayan kuşağa, olay ufku adı verilir. Olay ufku, herhangi bir fiziksel incelemede bulunamadığımız bir uzay parçasıdır. Ne olay ufkundan ötesini bilinen yasalarla açıklama olanağı vardır, ne de orada ne olup bittiğini bilmenin bir yolu vardır. Bir yıldızın olay ufku, yıldızın önceki kütlesiyle orantılıdır. Örneğin kütlesi 10 birim güneş kütlesi olan bir yıldız, içe çöküp kara delik haline geldiğinde çapı 60 kilometre çapta bir olay ufkuna sahip olur. Bir kara delik madde yuttukça olay ufkunu genişletir, olay ufku genişledikçe de daha güçlü çekim alanına sahip olur. Kara deliğin olay ufkunda, teorik olarak zaman tümüyle durmaktadır. Kimi kara deliklerde iki olay ufku vardır. Kimileri, olay ufku terimi yerine, kara deliğe pek uygun olmamakla birlikte, kara deliğin yüzeyi terimini kullanırlar. Terimin uygun olmamasının nedeni, bir gezegen veya yıldızdaki gibi katı ve gazlardan oluşan bir yüzeyinin olmamasıdır. Fakat burada bir takım özel nitelikler gösteren bir bölge söz konusu değildir. Varsayalım bir gözlemci kara deliğe ufku aşacak kadar yaklaşmış olabilseydi, kendisine yüzey izlenimi sağlayacak hiçbir özellik veya değişim hissedemeyecekti. Buna karşılık geri dönme girişiminde bulunduğunda, artık bu bölgeden kaçamayacağının farkına varmış olacaktı. Bu adeta dönüşü olmayan noktadır. Bu durumu, akıntısı güçlü bir denizde, akıntıdan bir haber yüzücünün durumuna benzetilebilir. Öte yandan, olay ufkunun sınırına yaklaşmış bir gözlemci, kara delikten yeterince uzaktaki bir gözlemciye kıyasla, zamanın farklı bir şekilde aktığını fark edecektir.
Kara delikten uzakta olan gözlemcinin diğerine, düzenli aralıklarla ışık işaretleri yolladığını varsayalım. Kara deliğe yakın gözlemci, bu işaretleri, hem daha enerjetik, yani ışığın kara deliğe düşmek üzere yaklaştıkça maviye kayması sonucuyla, bu ışık işaretlerinin frekansını daha yüksek algılayacak, hem de ardışık işaretlerin aralarındaki zaman aralığı daha kısalmış bir şekilde alacaktır. Yakın gözlemci, uzaktakine oranla zamanın daha hızlı aktığı izleniminde olacaktır. Uzaktaki gözlemci de bilinenin aksine, diğerinde gerçekleşen olayları gitgide daha yavaş seyrettiğini görecek, zamanın daha yavaş aktığı izleniminde olacaktır. Uzaktaki gözlemcinin bir nesnenin kara deliğe doğru düşüşünü gözlemesi halinde, gözlemciye göre, çekimsel kızıla kayma ve zamanın genleşmesi etkileri birleşecektir. Nesneden çıkan işaretler gitgide kızıl, gitgide sönük ve gitgide aralıklı olacaktır. Yani pratikte, gözlemciye varan ışık fotonlarının sayısı, gitgide hızla azalacaktır ve nesnenin kara deliğe gömülüp görünmez olmasının ardından da tükenecektir. Nesnenin, henüz olay ufku sınırında hareketsiz durduğunu gören uzaktaki gözlemcinin, onun düşmesini engellemek üzere, olay ufkuna yaklaşması boşuna olacaktır. Kara deliğin tekilliğine yaklaşan bir gözlemciyi etkilemeye başlayan etkilere, gelgit etkileri denir. Bu etkiler, kütle çekim alanının homojen olmayan bir yapıya sahip olması nedeniyle nesnenin doğal biçimini kaybetmesine yol açarlar. Bu gelgit etkileri bölgesi, dev kara deliklerde tümüyle olay ufkunda yer alır, fakat özellikle yıldızsal kara deliklerde, olay ufkunun sınırını aşan etkide bulunur. Dolayısıyla yıldızsal kara deliğe yaklaşan bir astronot daha olay ufkuna geçmeden parçalanacakken, dev kara deliğe yaklaşan bir astronot daha sonra gelgit etkileri ile yok edilecek olmakla birlikte, olay ufkuna bir güçlükle karşılaşmadan giriş yapacaktır. Genel görelilik, evrendeki kara deliklerin birbirleriyle bir şekilde irtibat halinde olduklarını göstermektedir. Bu yapıda kara delikleri birbirlerine bağlayan koridorlar, alışılmış adıyla kurt delikleri, meyve kurdu, solucan delikleri veya nadir kullanımıyla Einstein-Rosen delikleri olarak belirtilmektedir. Bu konudaki düşünceye göre, kara delikler, bir başka evrene açılmaktadır veya ikinci evrene geçiş kapılarıdır. Kara delikleri birbirine bağlayan söz konusu koridorlar, bir elmanın içindeki kurdun yolunu andırır biçimde düşünüldüğünden, söz konusu koridorlara, kurt deliği adı verilmiştir. Evrende pek çok kara deliğin var olduğu göz önünde bulundurulduğunda, uzayın, birbiri içine geçmiş sayısız tünellerden oluştuğu sonucuna varılır. Zaman ve ışık yılı uzaklıkları hiçe sayarak kozmosda zıplamalara olanak veren bu kurt delikleri, ister istemez bilim kurgu yazarlarına esin kaynağı olmuştur. Kozmosun, tünellerle dolu bu yapısı, genel görelilik tarafından doğrulanmakla birlikte, astrofizik bağlamda, bu tünellerdeki yolculuklar şimdilik imkansız gibi görünmektedir. Çünkü bilinen günümüz dünyasında yolculukları yapabilecek nesnelerin oluşumu, daha henüz o teknolojiye ulaşamamıştır.